Şu gözlüğümü çıkartacağım, öyle devam edeyim. Bunu sizin taktım bugün Ahmet Bey.
Nohudu haşladım.
Beklerdim sen. Konserve sen kullanmazdın.
Yok, kullanmam yani.
Yani.
O kadar lafın
O riski
Kaç gündür
üstüne tepe
aldım.
söylüyorsunuz.
koyarlardı seni.
O riski aldım.
Ahmet Bey, servis peçetemiz niye yok?
Almak zorundaydım.
Sadece kendinize koymuşsunuz.
Var.
Hayır. Buradaki servis peçetemiz nerede? Burada olur ya.
Burada. Bu benim uğurum. Kusura bakmayın.
Tamam, bizim uğrumuz nerede? Niye burada yok?
Öyle mi?
Beni eleştirdi tabaklarımızdan mesela. Peçete nerede?
Bize yok mu peki? Bir tek sana mı uğrun diye?
Servis peçetesi arzu eder misiniz? Ya ben
Arzu etmek değil de kullanırız zaten.
biraz düz adamım. Yani bilmiyorum.
Niye? Biz düz adam değil miydik?
Ne alakası var?
Ya hayır, bir dakika, şu şekilde.
Bizi eleştirdiniz.
Yuvalama çorbasında
Ya hiç kullanmadınız gerçekten Recep
Ya
düz
Bey ya.
ne demek kullanmadık ya?
adam, düz adam ne demek?
Yani ben bu peçeteleri
Ahmet.
Olduğu gibi.
falan bilmiyorum, anlamıyorum da yani.
Ya hayır.
Hiç de kullanmadım.
Ama işletme
Sığındığınız
Ya
servisini
bahanelere bakın ya.
Buyurun efendim.
Tamam varmış, alışkın değilim diyor ama kullanılıyor masada.
Var peçetemiz, buyurun.
Aa, çok hoş.
Kullanalım, tamam, hadi bakalım.
Servis peçetesi yoktu masasında. Heyecandan unuttu sanırım. Yani çok problem değildi benim için. Masası gayet güzeldi.
Ahmet Bey'in servis peçeteleri eksikti bir tek masasında. Onun için bir sıkıntı görmedik. Çift servis açmıştı. Karşılaması güzeldi, güler yüzlüydü.
Ahmet Bey'in masasında servis peçetesi yoktu. Bence onu heyecandan unuttu aslında ama onu kıvırmak için ben düz adamım diye altına sığınmaya çalıştı. Ama yedik mi yemedik olsun, yorgunluğuna verdik. Önemli değil.
Yuvalama çorbasında ben mi yanlış biliyorum?
Nasıl biliyorsunuz?
Yuvalama çorbası bu şekilde mi oluyor? Yoksa benim bildiğim yuvalama
Evet.
Evet, içinde evet misket misket kıyma.
çorbasında misket kıymadan olmuyor mu?
Var misketi şey.
Ben yoğun bir et görüyorum.
Evet, ben de onu alıyorum.
Ama bir dakika, nasıl yok yani?
Pirinç köftesi yok. Neden yok?
Zuhal Hanım nasıl yok yani, lütfen.
Antep
Hayır hayır.
Var mı?
usulü mü?
Ya bir dakika, bakın şu kürek diyorum.
Ha burada buldum.
Alışmışız. Bir dakika.
Buldum.
Bakar mısınız? Bakın inanın şöyle iki tane bir batırışta çıktı.
Var. Çıktı. Önce gelmemişti, sonradan bulduk.
Ahmet Bey, ben size gülünüze karşılık çiçek getirdim size.
Etleri çok yoğun.
Aa, kaktüs.
Dikenli dikenli.
Çünkü bana diken gibi battınız.
Yapmayın ya.
Evet.
Evet, çok acımasızdınız.
Yok, hiç art niyetsiz ya. Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Rica ederim. Elinizde batmasın.
Evet, yok.
Çok haksızlık yaptınız. Benim yüzümden de 3 verdiğini söylediniz.
Evet.
Bunlar hiç hoş şeyler değildi.
Evet Ahmet Bey. Gerçekten
Ya Recep Bey, 3 verdim diyorsunuz da yani ben şunu anlayamadım.
Yapmamalıydınız. Yapmamalıydınız.
Siz 7 verseydiniz, ben 3 verseydim tamam uçurum olurdu ama 4-3 yani ben bunu anlamıyorum.
Ya fark eder mi? Bu 3 demek, siz bunu anlayamamışsınız muhtemelen. Burası zaten masaya 3 puan zaten ekip veriyor.
Peki bunu bilahare konuşuruz. Zaten konuştuk, artık bir çorbaları değerlendirelim. Tuğçe seninle başlayayım. Saçlarına bayıldım. Bu ne maşası?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
En incesi mi bu?
Yok, bunu ben şeyle yapıyorum.
Sen mi yaptın?
Evet, ben yaptım.
Kendi.
Kendim yaptım.
Bravo. Neyle yaptın? Ay çok var.
Pipetle.
Pipetle mi?
<laughs> Evet.
Ay dur bunu bilahare bir servis arasında konuşalım. Çok güzel.
Tamam, konuşuruz.
Aa muhteşem.
Ben çorbanın tadını, tuzunu beğendim. Gayet kıvamı da çok güzel.
Et biraz yoğun geldi. Onun dışında emek isteyen bir çorba.
Evet.
Ellerinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Afiyet şifa olsun.
Beğendim çorbanızı.
Evet. Yurdagül?
Ben beğenmedim Zuhal Hanım. Tadı, tuzu, eti çok yoğun geldi. Bir de köfteyle ve parça etle yapılıyor diye biliyorum. Et kokusunu çok fazla aldım ben.
Öyle.
Beğenmedim.
Ama her şey et orada, köftesi zaten et.
Tadı, tuzu çok fazla et.
Parça eti et. Başka ne olacak? Biz eti sabah kahvaltıda yiyoruz yani.
Yiyemedim.
Et bilmiyorum ama
İşte ben yiyemediğim için beğenmedim.
Ama bu çorbada olması gerekiyor.
bu yuvalamada olmazsa olmazı.
Çok ağır geldi.
Ağır
Tuz.
Ne demek?
geldi.
Evet, bana ağır geldi. Et kokusu.
Ah canım.
Yiyemedim.
Vejeteryanım
Evet.
Evet.
<laughs> diyordu yani aynen.
Gerçi çatır çutur beyti yedin. Bunu mu yiyemiyorsun?
Yiyemedim Zuhal Hanım. Birazcık tadına baktım.
Suyundan içseydiniz.
Ne bitirdin sen kendi etini? Aa Melike.
Ben beğendim Zuhal Hanım. Tadı da tuzu da gayet yerinde olması da gerektiği gibi. Yani eti de ya her şey orantılı. Sadece o pirinç topları dediğimiz şeyler bana hiç gelmedi. Yani alamadım onları.
Evet çok az koymuşsun.
Onlar çok çok az sanırım.
Yani bir iki tane, bir tane geldi bana.
Yuvalama dediğimiz şey.
Ya
Ya evet.
Biraz daha fazla olması gerekiyordu.
Zuhal Hanım o az koyma değil de az mı yapmışım yani? O dantel gibi böyle.
Sanırım yani hiç alamadım onu. Onun dışında güzel. Elinize sağlık.
Adı üstünde ya yuvalama.
Evet, yuvalamayı alamadım yani.
Daha çok görmek isterdik.
Evet evet aynen.
Evet Recep.
Zuhal Hanım ben cevabımı verdim.
Oo.
Cevabımı verdim.
Afiyet şifa olsun. Aynen öyle.
Gerçekten çok güzel olmuş. Elinize sağlık.
Evet, afiyet şifa olsun.
Adaletsiz konuşmak için konuşmayacağım.
Tadı tuzu harika.
Yo ben evet evet.
Hiçbir yoruma kapalı çorbanız, o kadar söyleyeyim bence. Kötü olarak bahsediyorum. Zaten güzel. Bir tas olsa yine içerim. Teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Bir tasımız daha var yani.
Teşekkür ederim.
İstersen versin.
Evet.
Daha sonra program sonrası.
Aynen aynen.
Peki eline sağlık diyelim. Kuru dolma, kabak dolması.
Afiyet olsun. Kabak ve biber.
Biber evet.
Siz niye beğenmediniz Yurdagül Hanım?
Evet ben niye beğenmedim anlamadım.
Gerçekten
Evet.
Menüme yazmamıştım.
tuzu bana çok şey geldi.
Dolmayı da yetiştirdim.
Hangi ne tuz?
Patlıcanı. Evet.
Oo.
Onu menüme yazmamıştım. Neden? Patlıcan kebabı olduğu için tepki çeker diye.
Anladım. Normalde iki tane dolması vardı ara yemekte.
Ama ikramım.
İkram olarak artı bir de patlıcan dolması.
Aa, süper.
Ala severiz kuru dolma.
Severiz.
Müsaadenizle bunu çıkarabilir miyim?
Çıkar evet.
Öyle böyle değil. Belki 5 kilo vermişimdir. Oradan mutfağa koşturdu beni Gürbüz.
Ne güzel yaradı program sana işte ne güzel.
Yaradı.
Biraz ver. Yaza giriyoruz.
Vermek lazım. Aynen.
Vermek lazım. İyi oldu. Evet. Yurdagül'e bir şey soruyordu Tuğçe. Siz de tabaklarınızı uzatın lütfen.
Evet, niçin beğenmediğini sordum.
Gerçekten tadını, tuzunu, hiçbir şeysini alamadım. Sadece yoğun.
Niye nasıl alamazsın ya?
Ya çok...
Gerçekten belki yemediğim için Zuhal Hanım ama
Geldim.
Yurdagül Hanım 4 günden beri ağız tadınız mı yok bilmiyorum.
beğenmedim.
Her şeye bir yorum yapıyorsunuz ama yersiz yorum yapıyorsunuz.
Beğenmedim. Ama beğenmedim.
Yani bunda da şimdi haksızlık yapmayalım.
Yani Yurdagül Hanım şu çorbaya da bahane buldunuz ya, haftanın en iyi çorbası.
Bahane bulmadım.
Aynen öyle,
Bence de.
Gerçekten
gerçekten haftanın en
Ben
haftanın en iyi
iyi
Canlı çorba
çorbası.
beğenmedim.
ya.
çorbasıydı.
Bak kendimi de katıyorum. Haftanın sizin ben ne
Aa, bravo Recep.
Zaten sen çok iyi bir oyuncusun.
olduğunuzu, bence oyuncu
Ama bak kendimi de katıyorum.
Ben dünden sonra
sizsiniz ama
Haftanın en iyi çorbası diyor.
anladım.
Hepimiz
haftanın en iyi
Hayır.
beğendik.
çorbası, oyuncu olsam,
Yurdagül Hanım yine bir adaletsizliğe imza mı atacaksınız yani?
Ben beğenmedim. Onu bilmiyoruz.
hayır zaten ben oynamış olsaydım kendi çorbamdan sonra derdim ama haftanın en iyi çorbası diyorum.
Sürpriz. Hayır, bence sen çok iyi bir şovman olmak için
Çok iyi oyuncu, siz şovmensiniz, ben
Emek
oynuyorsun.
değil.
isteyen bir çorba.
Ben şovmen
Zuhal Hanım yani çok yanlış
Gerçekten de yani bunu da beğenmemiş
olmak için gelmedim.
konuşuyor.
olamazsınız.
Hayır, beğenmedim.
Oyuncu olsaydım şunu demez miydim? Benim çorbamdan sonra ikinci çorba derdim ama haftanın en iyi çorbası diyorum.
Evet adam söyle. Bunu da söylemeniz lazım.
Ama ben beğenmedim.
Böyle bir şey var mı ya? Dantel bu yani. Dantel gibi işledim. Bu mikserle, rondoyla yapılan patates çorbası değil bu yani. Burada Gürbüz gördü.
Yani bunu beğenmiyorsanız
Yani sen yeşil giymişsin, ben Tuğçe sarı giymiş. Böyle bir şey. Renkler verin.
yani ne Ya evet de bu kadar insan beğenip ve
Damak tadı benim damak zevkim.
Bir saniye.
sizin bahane bulmanız saçma.
Yurdagül'cüğüm senin damak zevkin saygı duyuyoruz da bu bir yemek, somut bir şey var.
Ama beğenmedim.
Evet, aynen öyle.
Afaki bir şeyden, soyut bir şeyden.
Evet.
Yani ya olmuştur ya olmamıştır.
Ama beğenmedim.
Bunca insan güzel diyor, sana göre bir tek olmamış.
Olmamış. Beğenmedim.
Ben Ahmet Bey'le de hafta boyunca tartıştım ama kalkıp ben vicdanen rahatsız olurum.
Gerçekten beğenmedim. Ama beğenmedim.
Olmaz, doğru.
Ben zaten vicdanen
Yani olurum
Haksızlık
Ama yani
yani.
ama beğenmedim.
çok emek isteyen bir çorba.
Beğendiğim şeye beğenmedim diyemem.
Onu geçin.
Ama
Mümkün değil.
Emek
belki
Daha önce
isteyen
yemediğim için
yediniz mi?
en
yemedim.
Daha
azından bir
Yok, yemedim.
önce yediniz mi?
Ha bak ilk kez yiyor.
O yüzden beğenmiyor.
İlk kez yiyorum ama beğenmedim. Ama oluru bu.
Ama şöyle de o zaman. Aslında güzel bir çorba olmuş ama benim damak zevkime hitap etmiyor ya anlayabilirim.
Evet.
Ama hiçbir şey algılamadım. Tat
yani bilmediğiniz bir
Yani ama oluru bu.
olarak hiçbir şey algılamadım.
çorbanın içindeki et yoğunluğu, yani bunu yorumlamayın o zaman.
Sadece et kokusunu aldım.
Zuhal Hanım'ın dediği gibi
Koku da yoktu ayrıca.
Koku da yok. Ağır kokuyor dedin.
Koku da yoktu ayrıca.
Ben yiyemiyorum zaten normalde de et ürünleri, o yüzden.
Siz kendi etlerinizi yediniz oturdunuz.
Ama benimki bu kadar ağır kokmuyordu.
Ben de aynı şeyi söyledim.
Ya ay Allah Allah, ay Yurdagül Hanım bana oyuncu diyorsunuz da sizi ben gerçekten kutluyorum ya.
Ben de sizi kutluyorum.
Sizi alkışlıyorum gerçekten ya.
Hatta şöyle size peçeteler falan fırlatıyorum.
Size diyecek pes yani. Yok yok, siz gerçekten ben sizi çözemedim.
Yok yok, sizin tek derdiniz bence şovmen falan olmak.
Siz bence yok ben hiç şovmen değilim. Ben de bir oyuncu falan değilim. Şovmen olmaya ihtiyacım yok.
Onu acaba takipçi peşinde misiniz diye düşünüyorum.
Niye takipçi peşinde olayım?
Ben zaten sizin...
Benim takipçilerim bana yetiyor.
İki kişi şurada var, seni mi takip ediyorlardı?
Ya vallahi Zuhal Hanım ne demek istiyor
Onlar kim dedi? Biz Recep'in
Recep Bey,
anlamıyorum yani.
takipçileriyiz. Eve kadar takip edeceğiz dediler.
ben dünden sonra
Yuvalama çorbası gayet güzeldi. Kıvamı, tadı, tuzu kesinlikle yerindeydi. Zaten beğendim ve tabağın hepsini bitirdim.
yuvalama çorbası çok güzeldi. Etin pişme oranı, tadı, tuzu her şey çok güzeldi. Nohutları söylediği gibi kendisi pişirmişti. Hazır ürün kullanmamıştı. İddiasında başarılıydı. O yüzden tebrik ediyorum Ahmet Bey'i.
yuvarlama çorbası hiç güzel değildi. Hiç benim tarzım bir çorba değildi. Beğenmedim, tadı, tuzu, et kokusundan başka hiçbir şey almadım. Aç kalsam bile yiyemezdim. Ki beğenseydim gerçekten hakkını verirdim.
Yuvalama çorbası gayet güzeldi. Sadece yuvalama ismini veren yuvalamalar yoktu içinde. Bana hiç gelmedi. Ama tadı, tuzu, eti, her şey çok güzeldi.